Herkese merhaba, Server birden ben geldim. Bugün Kılıç Ustası'nın saldırı build'ini tekrar düzenledim. Bununla alakalı bir video çekeceğim. Ee, becerilerimiz bu şekilde. Onun haricinde yetenek sayfasına girdiğimiz zaman boyutsal kovalamacıda bir tane sola birinci sırada, ikinci sırada ikisini de açıyoruz. Üçüncü sırada sola veriyoruz. Dördüncü sırada da ikisini açıyoruz. Beşinci sıraya inmiyoruz zaten. Şunu da yapıyoruz. Saldırı artı ile veriyor. Onun haricinde hızlandırılmış bekleme süresini yükseltiyoruz altmış altıya kadar. Onun dışında yıldırım refleksini de altmışa çekiyoruz. Ee, binicim tekrar burada kaya. Kedi ekmeği de özel waffle peynir kedisini seçtim. Bunun özelliği saldırımı yüzde on beş artırıyor. Ee, uzun süre vurduğum zaman da saldırıma yüz ek, yüzde dört ek bonus veriyor. En fazla dört kez birikebiliyormuş. dörtten fazla iki birikmenin üzerine çıkınca yüzde dört savunmayı yok sayıyormuş. Ee, bu şekilde. Şimdi bunun haricinde neyimiz var? Kedi ekmeği. Ee, eserlerimiz zaten ayarlı. Yükseltebildiğimiz kadar yükseltiyoruz burada eser bağlarımızı. Genelde hepsi altı. Bazılarını dokuza çıkardım. Yani re-, rezonans artı dokuzda üçüncü özellikle tüm hasarı yüzde iki artırıyor. Birkaç yerde, yani iki üç tane yerde sanırım açtım onları. Ee, saldırı build'imiz, e, bu şekilde. Melomonlarımız, e, bunlar. İblis tazısı, Kar leoparı, ışığın kanatlarını kullanıyorum. Ee, İblis tazısına taktığım melomon itemleri sıra sende. Cevaplar kitabı, görünmez dost. Burada saldırıyı etkileyen, yani daha fazla hasar vermemizi etkileyen bir tane melomon var. Ama o melomon bende yok. Buradan özel becerilere girdiğimizde yankı. Şu Buz Vadisi Tayı'nın şu becerisi, yankı becerisi.
Saldırınızı aşırı derecede etkileyen bir beceri. Onu da şuradan gösterebilirim. Denemeler sayfasına girdiğimiz zaman Ejderha ödülünde sıralamada ee, bu birinci arkadaşımız yedi yüz otuz beş M vurmuş. Hani o biraz fazla vurmuş da hani normal sıralamaya baktığımız zaman dört yüz üç yüz civarı, üç yüz dört yüz M civarı vuruyor arkadaşlarımız. O beceri bende olmadığı için şuradan da göstereyim. Bu arkadaşlarımız kullanıyorlar yankı. Az önce listenin hepsine baktım. Benden önceki yirmi üç kişinin hepsinde var bu. O bende olmadığı için şu anda hasarım yüz yetmiş K'da kalıyor. O bende olsa belki ben de üç yüzlerde, dört yüzlerde, şuralarda bir yerlerde görünebilirim. Ama yok. Neden? Çünkü çıkmıyor. Şanssız biriyim. Ee, şansım artar umarım. Umudumuz o yönde. Ee, ekipmanlarım dizilimim de bu şekilde. Ee, dehşet setimden dört, dört parça yaptım buraya. üç, e, iki parçada buz parçası koydum buraya. iki. Buz sancağı setinden iki tane var. Ürperti setinden de dört tane var. dört iki şeklinde oynuyorum. Ee, bu aşağıdaki iki ekipmanı da tamamladığım zaman e, bu dehşet ürp-, ürperti setini altı yapmayı düşünüyorum. Çünkü her ka-, kalkan kazandığımızda on saniyeliğine saldırıyı yüzde yirmi artırıyor. Bu benim için avantaj. Şu anda bunun verdiği yüzde on iki veriyor. Orası yüzde yirmi artırıyor. Orası daha avantajlı. Yani yüzde sekizlik bir oynama oluyor. Normalde, e, bu itemleri yapmıştım. Kullanmam deyip kırdım. Erittim. Şimdi tekrar yapmaya çalışıyorum. Yapacağız. Yapmaya devam edeceğiz. Burada, e, mühür setini çabukluğu kullanıyorum. İstatistiklerimize bakalım. İstatistiklerimizde şöyle bakalım. Bu şekilde. Herkese iyi oyunlar.